Arkadaşlar yepyeni haftalık fırsatlar videosuyla karşınızdayım. Bu haftada güzel bir şeyler ne yazık ki gelmemiş. Tabi bana göre gelmemiş. Eğer ki oyuna yeni başladıysanız çok güzel para kazanabileceğiniz şeyler. Ama oyunda devamlı oynuyorsanız, 2-3 senedir oynuyorsanız sizin içinizi pek açacak 2x veya 3x çarpan ne yazık ki bulunmamaktadır. Hemen videoya geçiyorum. Eğer ki PlayStation 4 ve PlayStation 5'te oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamınki mevcut durumda arkadaşlar. Tüm marketleriniz almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Bu haftanın teması Martin Madrazo'nun görevleri arkadaşlar. Martin Madrazo'nun tüm görevleri 2x ve 3x aktivitede hemen anlatmaya başlıyorum. Şimdi bu elemanı nereden bulabilirsiniz diye soracaksınız. Çok basit. Oyuna giriyorsunuz, map'i açıyorsunuz. Bunun için herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Map'i büyütüyorsunuz. Hemen burada zaten sizde de çıkacaktır arkadaşlar. MZ diye böyle sanki M'nin karesiymiş gibi orada Z ama o 2'ymiş gibi gözüküyor ya. Bu lavuğun yanına gidiyorsunuz. Bu adamın dispatch görevleri var, tamam mı? Bu görevleri oynadığınız zaman yanlış hatırlamıyorsam 6 ya da 7 tane farklı görevden oluşuyor bu. Bu görevleri oynadıktan sonra arkadaşlar para kazanıyorsunuz. Normal şartlarda 2x, daha doğrusu bu 3x aktivitede. 3x aktivite olmamış olsaydı, yani normal bir şekilde bunu oynamaya gitmiş olsanız 10.000 ile 15.000 dolar, maksimum 20.000 dolar arasında kazanacaktınız. Bu hafta 3x olduğundan dolayı yani bu da demek oluyor ki 20.000 ile 60.000 dolar arasında bu görevlerden kazanç sağlayabilirsiniz. Tek başınıza bu görevleri oynayabiliyorsunuz arkadaşlar, haberiniz olsun. Onun haricinde eğer ki şu an bulunmuş olduğum konumda neredeyim ben? Bak buradaki karakol var ya arkadaşlar, zaten map'te de yazıyor bak Bail Office diye. Eğer ki bu Bail Office'e sahipseniz burada Madrazo'nun hiti diye bir şey var. Bu da arkadaşlar şundan ibaret oluyor. Her gün, tamam mı? Yanlış hatırlamıyorsam gerçek hayatta her gün olması lazım. Madrazo size diyor ki görev veriyor. Git diyor işte şu adamı diyor fişini çek diyor. Yani siz nasıl söyleyeyim size, adı neydi? Kiralık katil gibi bir şey oluyorsunuz, tamam mı? Ve bu görevde şu an 2x aktivitede, yani bundan da çok büyük para kazanamazsınız. Fakat eğer ki sizde bu ofis varsa map'in şu an burada bulunmuş olan kısmına gelebilirsiniz. Bu her gün yerinde değişecektir. Hani ben şu an perşembe günü çekiyorum. Siz eğer ki bu videoyu cumartesi pazar izliyorsanız siz de farklı bir yerdedir arkadaşlar. Bu Madrazo'nun hit görevi. Haberiniz olsun, yani ben de niye burada yok diye düşünmeyin. Map'i birazcık tarayın, bulacaksınızdır. Bu görevde şu an 2x aktivitede. Bundan kaç para kazanılıyor bilmiyorum ama yine dediğim gibi maksimum 50.000 dolar buradan yine kazanç sağlayabilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Haftalık challenge olarak, yani haftalık mücadele olarak da eğer ki 3 kere bu ortadan kaldırma görevlerini tamamlarsanız muhtemelen bu Madrazo hit görevi, yani şu an burada göstermiş olduğum ya da ya budur arkadaşlar, çünkü bunu tam olarak yazmamışlar. Sadece Ortadan kaldırma görevi olarak demişler. Hani ortadan kaldırma görevi bu da olabilir veya bu da olabilir. Bunu bilmiyorum. Yani siz zaten ikisini oynadığınız zaman her türlü <laughs> tamamlayacaksınızdır. Her neyse, haftalık challenge'ı anlatayım. 3 kere bu görevleri tamamladıktan sonra ekstra da 100.000 dolar oyun size verecek. Haberiniz olsun. Şimdi 2x'lerden devam ediyorum arkadaşlar. 2x hemen bakıyorum. Eğer ki Otoshop'unuz varsa, bak benim Otoshop'um nerede? Otoshop'unuz varsa arkadaşlar müşterinin arabalarının teslimatını sağladığınız zaman da bu da 2x'te. Bu da normal şartlarda 20 ile 30 bin dolar arasında kazandıran bir iş. Bu da şu an eğer ki Otoshop'unuz varsa müşterinin arabasını yapıp teslimatını sağlayacaksanız buradan da güzel bir şekilde 50-60 bin dolar kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bittim diye soracak olabilirsiniz. Bitmedi. Şimdilik eğer ki bu görevlerle uğraşmak istemiyorsanız, arkadaşlarınızla birlikte eğlenerek para kasmak istiyorsanız da hemen buraya geliyorsunuz. Adventure Mode'dan Deadline açıp oynuyorsunuz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu Deadline eskiden sanki 8 kişiyle oynanabiliyordu maksimum ama şu an burada 4 kişiyle oynanabiliyor. Bilmiyorum. Fakat arkadaşlar Deadline gerçekten zevkli bir görev ve güzel bir şekilde paranızı bu görevden kesinlikle kasabilirsiniz. Ben eskiden çok fazla oynardım Deadline'ı. Deadline gerçekten keyifli bir görevdir. Arkadaşlarınız varsa beraber oynayabilirsiniz. Onun haricinde Small'da herhangi bir 2x aktivite yok. Burada arkadaşlar küçük arabalarla yarış var. Bu yani çok fazla kazanç getirebileceğini sanmıyorum. Çünkü zaten az kişi oynanıyor. Ayrıca hani yarış 2-3 turdan ibaret olduğu için veya tek turluk bir yarış da olabilir. Hani çok fazla bir kazanç sağlayamayabilir. Ama ilk defa oynayacaksanız bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu da şu an 2x aktivitede. Hemen bakıyorum bittim bitmedim diye. Bakıyorum. Bu arada arkadaşlar işletme indirimi olarak da bu en son gelen olan şuradaki oto yıkamamız var ya. Bu oto yıkamada arkadaşlar şu an %30 indirimdeymiş. Kaç paraya satılıyordu bu oto yıkamada? Ya şurası oto yıkama. 1 milyona satılıyordu galiba. Yani %30 indirimdeyse şu an 700 bin dolara bunu alabilirsiniz. Haberiniz olsun eğer ki almak istiyorsanız. Bakıyorum hemen bir 2x 3x daha var arkadaşlar. Onlar da topluluk mücadelelerinde. Onu da size hemen göstereyim. Buradaki yarışlarda 3x aktivitede dediğim gibi eğer ki az önceki o küçük araba yarışı vardı ya, onu oynayacağınızda buraya gelip stand yarışı açın arkadaşlar. 30 kişiyi de doldurabilirsiniz. 3x aktivitede fena bir para kazanırsınız. Tabii bunun için birinci olmanız gerekiyor. Hani çok rahat söyleyeyim, 100 binin üstünde çok rahat para kazanabilirsiniz. Eğer ki 30 kişiyi doldurup 30'unu da geçebilirsiniz tabii ki de. Yani bu stand yarışları gerçekten güzel bir şekilde paranızı kasabilirsiniz. Bak burada wallride'lı falan da var. Ben olsam bu hafta Deadline'la buradaki stand yarışlarını oynardım. Stand yarışları da güzele benziyor bak.
Harbiden öyle yani. Ben olsam bu stand yarışları arkadaşlar deadline görevlerini oynardım. Bu arada Formula 1 yarışı da 3x aktivitedeymiş. Bunu da düşünebilirsiniz. Evet, bu hafta bundan ibaret galiba değil mi? Buraya baktık mı? Evet, stand yarışa bakmıştık zaten. Yani bu hafta arkadaşlar eğer ki hiçbir şeyiniz yoksa bu göstermiş olduğum Martin'in görevlerinden paranızı kasabilirsiniz. Eğer ki güzel bir arabanız da varsa gidip direkt stand yarışını oynayıp daha hızlı bir şekilde paranızı kasabilirsiniz. Eğer ki araba yarışını sevmiyorsanız veya araba yarışı yapacak güzel bir arabanız yoksa da size tavsiyem Deadline'ı oynamanız olacaktır. Bu hafta da bundan ibaret arkadaşlar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki bu gibi yöntemlerle uğraşıp artık canınız sıkılıyorsa bu oyundan hemen bir an önce zengin olmak istiyorsanız da benden para paketi satın alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dur, hareketimi yapamadım. Hareketimi yapamadım. Yan yapsana. Heh. <laughs>